Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schaefer Avrupa yolcularını sunar.
Urfalı dedik. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar efendim, selamlar, sevgiler, hayırlı Ramazanlar efendim. Allah kurban oldum, Allah daha nice nice Ramazanlara nasip etsin bizi. Değil mi patron? İşte bu güzel patron buranın sahibi.
Aynen aynen.
Kendini tanıt.
Ben Osman Satan. Ur- Urfa'dan zaten Öz Urfa diyoruz.
Evet.
Kendimiz de Urfalıyız.
Lezzeti üstün tadıyla, Öz Urfa Restoran ve usta ekibiyle karışık ızgara, Urfa Adana döner çorbalar, lahmacun, sıcak sıcak katmer, her şeyin var olduğu Osman Ramazan Satan kardeşler ve abla ile idare yönetiminde biz Urfa, Öz Urfa Restoran işte. Her zaman burada dört yıldır buradasın değil mi baba?
Aynen. Dört yıldır buradayım.
Ekip Urfalı mı?
Ekip hepsi Urfalı.
Hepsi. Allah aşkına.
Aynen.
Diyarbakır yok mu?
Diyarbakır yok.
E, Antep yok mu?
<laughs> O da yok.
Kayseri Spor yok mu?
Yok, o da yok.
Yok.
Hep hep Urfa.
Urfa olsun, canı sağ olsun.
Aynen.
Neler en çok hangi e, ürünler yani hizmet veriyorsun? Lahmacun, pide, katmer mi?
Lahmacun, pide, kat, katmer de, lahmacun da, et, döner de, grill, grill çeşitlerimiz hep ciğerden tut her şey var.
Helal olsun sana.
Aynen. Urfa, tam Urfa usulü ciğer de yapacağız.
Oh! Onu bir görsek ne güzel o ciğeri.
Aynen.
Bayılırım ciğeri vallahi billahi.
Aynen.
<laughs> Ramazan ne yapıyor mesela?
Ramazan tezgahta hem çalışıyor, ilgileniyor.
Sabahları burada, birimiz sabah buradayız, birimiz akşam.
Ne güzel çor çorbalar da var.
Kapat. Aynen, çorbalar, işkembe, kelle var, işkembe var.
Abla da var.
A- abla da burada, temizlikten her şeyimiz dört dörtlük.
Sekizde açılıyor burası.
Aynen, sekizde açılıyor, akşam bire kadar.
Hadi bir içeri girelim bakayım neler var daha baba.
Aynen, aynen.
Öz Urfa işte Berlin'de.
Barlarda karısı çocuğu gelmez aklına. Erkekler, erkekler, ah şu erkekler.
Kaç kilo bu süt?
Ee, e, yedi kilo.
On var. Yedi.
Aynen.
Kaç tabak çıkaracak? En az otuz kırk.
Ee, yirmi, yirmi tabak.
Yirmi. Hazır. Hazırlamış ne güzel abla. Bak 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 bak. Ablanın işi bu aslan gibi. O bilir işi. Değil mi? Nereliydin sen? Urfa.
Urfa.
Selam söyle bakayım kim var orada?
Ee, annem, babam, herkesine selam söylüyorum.
Annem, babam, kardeşim nasıl oldu?
Urfa'dan. Kardeşlerim.
Sevgili eşim yavrum nasıl oldu?
<laughs>
Evet, köfteler burada. Helal olsun.
Urfa işi, Urfa Birecik işi.
Nedir bu?
Bu kaburgamız abi.
Güzel.
Taze kuzu kaburgamız.
Allah Allah.
Bu da köftemiz.
Köfteler hazırdır. Abla.
Evet, hazırdır abi. <laughs>
Evet.
Okey, kom gleich abi.
Evet. Sen ne yapıyorsun burada bakayım? Of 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 of. Buraya bak.
Dekor tabakları hazırlıyorum.
Bak abi. Her şey güzel. Hazırlanmış, merhaba.
Evet, merhaba. Sağ olun, teşekkür ederim.
İyi misin? Sen nerelisin?
Ben aslen Urfalıyım.
Urfa.
Evet.
Ne zamandan beri buradasın?
İki senedir buradayım ben.
Aran nasıl? Nasıl patronla aran nasıl? Ablayla nasıl? Osman'la nasıl?
Süper, süper.
Ramazan'la?
Süper efendim.
Allah kabul etsin. Ramazan oruç tutuyorsun inşallah.
Teşekkür ederim Ramazan. Tabii, evet.
İyi hadi bakalım. Selam söyle buradan.
Sağ olun, teşekkür ederim. Herkese selam olsun. İyi çalışmalar, iyi sahurlar.
Sağ ol. Sen ne yapıyorsun bakalım? Sen nerelisin? Birecik.
Urfa Birecikliyim.
Evet. Onun için Birecik dedim.
Urfa'nın Urfa'nın göz, gözde ilçesi. Kebap kebap işi bizden sorulur. Et işi bizden sorulur.
Hele o patlıcan. Allah Allah.
Aynen öyle. Patlıcan kebabı olsun, kuzu kebabı olsun bizden sorulur.
Şimdi bu köfteyi nasıl yapıyorsun böyle?
Kebap işi bizim işimiz. Bu köfteyi şimdi taze zırh kıymasından yapıyoruz.
Evet.
Ee, kuzunun boşluk etinden.
Ne güzel.
Bel, bel etinden, boşluk etinden yapıyoruz.
Ne güzel.
Evet.
O etten yemek isterdim biraz sonra. <laughs> Selam söyle, selam.
Hemen hemen geliyor.
Selam söyle Birecik.
Herkese selam olsun. Birecik'e selam.
Avrupa yolcuları bütün hızıyla devam ediyor.
Tamam.
Nerede devam ediyor?
Öz Urfa'da.
Urfa'dan.
Özurfa'da.
Evet, Berlin'de.
Ha.
Berlin.
Öz Urfa'da.
Avrupa yolcuları.
Kalmasın.
Hadi bakalım kalmasın.
Ne gün gördüm ne sevindim, dertler bende tomar tomar. Açıp baksan şu gönlüm. Ne zamandan beri kesiyorsun?
yirmi seneden beri kesiyoruz.
Vay be.
Evet.
Ama ne güzel bu et mi bu?
Bu et süt dana.
Süt dana.
Süt dana etimiz çok kaliteli, çok güzel, lezzetli.
Ramazan mı yaptı bunları?
Ramazan yapıyor, kendileri yapıyor. El, el yapımı.
Ramazan baba, ne zaman açıyorsun burayı sabahları?
Söyle. Sabahlar sekizde açıyoruz.
Kaça kadar?
Saat bire kadar, akşam bire kadar.
Öz Urfa. Vay vay.
Öz Urfa. Aynen.
Bire kadar neler yapıyorsunuz mesela en çok?
Her şey yapıyoruz. Lahmacun, pide, kebap, çorba, her şey var bizde.
Her şey var. Selam söyle böyle unutmayalım bari Urfa'ya.
Her şey var. Herkese selam Urfa'ya, bütün Urfa'ya selam olsun.
Hadi bakalım. Evet efendim. Sıcak sıcak lahmacunlarımız geldi. Oo, şuraya bak. Fakur fakur. Kuşum bin yerimde, şikayetim var ömrümden. Yazın kışın ne farkı? Merhaba efendim.
Eyvallah. Merhaba abi.
Oo, nasılsın?
Teşekkür ederim abi.
Allah kabul etsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Salatadan başlarız, lahmacun devam eder. Çorbalar sonra gelir, ah bizim Urfa'ya gider. Nereliyiz?
Ben Sakaryalıyım abi.
Sakarya, Adapazarı, ne güzel.
Adapazarı. Evet abi. Akyazılıyım.
Ne güzel. Akyazı.
Evet.
Orası çok belalıymış, var mı?
Yok öyle değil ya.
Yok ya, biliyorum.
E, sakiniz ya, uysal.
Orada Akyazılı dostlara buradan selam. Aslan Akyazı.
Alayına selam. Nerede ne- abi nereden çıkacağız?
Hepsine selam söyle.
E, Hep herkese selam. Ben bir şok oldum şu an.
Herkese.
E, ama, e, ne bileyim ben.
Vallahi billahi. Nasıl lezzet?
Evet, güzel.
Güzel mi?
Evet.
Maşallah, afiyet olsun. Kaçıncı bu?
İlk.
Bir. Evet. Tamam. <laughs> Efendim, afiyet olsun, bal şeker olsun.
Teşekkür ederim.
Wie geht's? Gut?
Danke. Ja.
Dankeschön, meine Vater trinkt Bier, Mutter ist krank. Ich habe keine Pfennige im Bank. Jawohl.
Ach so. <laughs>
Mutter hep oturur yer, sonra yer ama Vater yer, çocuklar yer, o onları izler. İşte. Anneler böyledir. Sen nasıl beğendin mi burayı?
İyiyim, çok beğendim. Çok güzel.
Bu bak ne diyor, bak bak. Çok beğendim.
Çok güzel.
Urfa, Öz Urfa.
Çok güzel.
Öz Urfa.
Öz Urfa.
Hadi bakalım. Evet efendim. Herkes beğeniyor buraları. Burada da üç kişi gelmişler ama daha daha yemekler gelmemiş. Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
E, oruç tamamdır. Daha gelmemiş bir şey.
Evet, iftarımızı açmayı bekliyoruz.
Geliyor değil mi? Çorbalar gelsin.
Nasıl bu güzel mekan?
Çok güzel. Zaten daha önce de gelmiştim ben burada. Bir kez daha yemiştim.
Evet.
Öz Urfa. Ya adı gibi öz gerçekten her şeyi. Urfa'nın özü burası <laughs> yani.
Vallahi lezzetler güzel değil mi?
Lezzetler müthiş. Güneydoğu mutfağını tam olarak güzel bir şekilde yansıtan bir işletme.
Helal olsun sana. Sen nerelisin?
Ya Osman Bey, Ramazan Bey. Ben annem Siirtli, babam Erzurumlu.
Ha.
Urfa'ya yakınım yani. O yüzden damak tadıma uygun bir işletme burası gerçekten.
Osman Bey'i tanıyor musun?
Tabii tanıyorum, evet.
Patronu. Hep geliyorsun buraya.
Geliyorum.
Vay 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 vay, helal olsun.
Kendisi evet çok güler yüzlü.
Allah kabul etsin. Sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
Selam söyle memlekete.
Selam söylüyorum tüm Türkiye'ye, aileme, sevdiklerime.
Evet. Evet baba. Şapkanı yesinler. Daha bekliyorsun. Söylesene gelsin <laughs> lahmacunlar, kebaplar, dönerler.
Geliyor abi, söyledik. Söyledik, hepsi taze taze gelecek şimdi.
Neler yiyeceksiniz burada şimdi?
Vallahi lahmacun, çorba, karışık kebap.
Of. Lezzet güzel burada.
Evet, çok güzel.
Mutfak hep böyle usta e, çalışanlarla dolu. Onun için lezzeti kaçırmayacağız.
Evet, doğru. Aynen aynen.
İyisin değil mi baba?
Allah şükür iyiyiz.
Nerelisin?
Ben Burdur Tefenniliyim.
Selam söyle buradan.
Merhaba, selam Tefenni.
Merhaba kime diyorsun?
Burdur Tefenni'ye.
<laughs> Evet, el salla bakalım. Allah kabul etsin. Evet. Hanımefendi de burada. Maşallah. İki tane kızı var. İkisi de karşı karşıya oturuyor. Merhaba efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olasın. Allah kabul etsin. Güzel bir müessesede güzel adı gibi Öz Urfa, Öz.
Amin. <laughs> Amin.
Adam ya Batman, ya Kırşehir, ya Nevşehirlidir. Öz Urfa açmış. Olmaz. Olmaz abi, olmaz. Saygı duyuyoruz. Herkes Antepliysen Antep kebabı. Değil mi baba? Onun için bunlar Öz Urfa. Urfa'nın tadı başka. Antep'in başka. Hatay'ın bambaşka. Hepsi bir başka ya. Siirt'in de güzel, değil mi? Sen nerelisin?
Evet. Ben Kayseri ve Adanalıyım.
Oo, ikisi de güzel.
<laughs>
Adana'ya gidek mi? Kebabını yiyek mi? Şalvarını giyek mi? Hele kardeş kalk gidek. Gidek gidek kalk gidek. Adana'ya kalk gidek. Orada güzel yemek var. Beraber gidek yiyek. Gidek gidek kalk gidek. Buradan Urfa'ya gidek. Orada Urfa kebabı var. Berlin'de öz Urfa'ya gelek. Evet. Evet efendim. Demek böyle işte bak. Senin memlekette var mı öyle Urfa kebabı?
Evet. Ee, yok. Yani Adana var. Adana kebabı var.
Yok şey, Kayseri'de.
<laughs> Kayseri'de yok. Yani mantı var.
Ne meşhur orada? Mantı.
Mantısı. Mantı.
Oo evet. Kayseri'nin mantısı. Hele bir bir patlıcanı var. Bir düğüne gittim ben oraya. Hep anlatırım bunu. Her patlıcan böyle. Kur'an ekmek çarpsın. Neresi burası dedim, bir, bir, bir şehir dediler ama oraya gittik. Enteresan bir şey. Ben zannettim ki yalnız o bizim e, Kilis tarafında, Antep tarafında var. Burada da varmış.
Evet, iyisiniz değil mi efendim?
Çok iyiyim ya. Yolculuktan yeni geldim. Hollanda'dan yeni geldim. O yüzden biraz yorgunum.
Ha, Hollanda'da.
Ama evet, çok merak ediyorum buradaki menüleri.
Burası güzel. Tam adresine gelmişsin.
Evet.
Lezzet durağı burası.
Evet, ilk defa deneyeceğim. Çok merakla bekliyorum.
Daha dört yıldır, sanki kırk yıldır açılmış bir lezzeti olan bir dolu dolu ustalarla güzel bir mekan.
<laughs>
Tam yerine gelmişsiniz.
Vallahi.
Hallo, wie geht's?
<laughs>
Alles klar?
Ja, bei Ihnen?
Ja?
Alles gut.
Aber du, gestern hast du Kopfschmerzen.
Ja, ich hatte mich.
Heute?
Heute geht's mir wieder gut.
Ja?
Ja, wieder alles top.
Machen Sie so.
<laughs> Alles gut.
Wie heißt hier, wie heißt?
Das ist der Laden hier, Öz Urfa.
Ja? Kebap.
Grillhaus.
Özurfa.
Öz Urfa Grillhaus. <laughs>
Tamam, konuşturma. Oynamam dedi sayın seyirciler. Ben dedi oynamam. Her bulbul. Bana her bulbul diyorlar. Tamam peki. Oynamazsam ben oynatırım işte böyle. <laughs> Değil mi?
Evet.
Bu da oynamam derdi. Dedi.
Ya. <laughs>
Ben yolcuyum dedi. Yeni geldim. Dedim olmaz, konuşacaksın.
Vallahi bütün yorgunum gitti şu anda.
Vallahi.
Söyleyebilirim. <laughs> Merakla.
Neredesin?
Öz Urfa.
Aferin. Hadi bakalım Urfa'ya selam.
Selam.
Kayseri'ye selam söyle buradan anne babaya.
Kayseri, Adana, Hollanda, İstanbul. Hocalarıma herkese selamlarımı söylüyorum.
Bizim Antepli'ye de gönder.
<laughs> Antep. <laughs> Antep.
Avrupa Yolcuları Özurfa'da devam ediyor. Söyle bakalım. Avrupa Yolcuları
Avrupa Avrupa yolcuları Öz Urfa'da devam ediyor.
Avrupa Yolcuları Özurfa'da devam ediyor.
Avrupa Yolcuları Özurfa'da devam ediyor.
etsin bakalım, lezzeti tadalım. <laughs>
Evet, bu güzel müessesemizin e, patronunun yanındayız Osman Bey. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz. Urfalıyız değil mi?
Urfalıyız.
Peki kaç yıldır bu sektörün içindesiniz? Burası evet yeni açılışını yapacağız. Ama bu sektörün içinde kaç yılda?
Vallahi etin içinde yirmi yedi senedir etin içindeyim. Döner prodüksiyondan başladım böyle yavaş yavaş.
Evet.
Ondan sonra imbiz, sonra da restoranta doğru ilerledik.
Gerçi biz Urfa, Antep derken çocuklukta başlıyoruz değil mi?
Aynen biz, ben zaten on altı on yedi yaşından beri etin içindeyim.
Peki kaç yıldır Deutschland'tasınız, Berlin'de?
doksan yediden beri buradayım.
O doksan yediden bu yana buraya bu güzel lezzetleri tanıtıyoruz değil mi? Burası da yeni açılacak, açılışımızı da yapacağız. Sizleri bekliyorum. Bir adresi alabilir miyiz buranın?
Berlin Ali kırk yedi on üç sıfır seksen sekiz Anton Plus.
Bu arada evet. Bu arada Osman Bey bana dün bir söz verdi. Bugün katmeri fırına yollayacağız değil mi?
İnşallah, evet.
Ben Antepliyim dedim. Ben burada katmer yiyemedim. Dedi hiç canını sıkma, biz senin için yapacağız değil mi? Oraya doğru yavaş yavaş gidelim mi?
Oraya doğru gidelim.
Ramazan Bey ve Osman Bey'e buradan kucak dolusu sevgiler. Her geldiğimde buraya geliyorum. Daha önceki firmalarına da gidiyordum. Değil mi?
Teşekkür ederim. Aynen aynen.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş, hoş bulduk ve burada hem e, Alman müşterilerimize hem de Türklere E, Türklere hizmet veriyoruz.
Et, etimiz de, döner etimiz de e, değişik bir et döner yapıyoruz.
Hı hı.
Yüzde elli yaprak böyle, yani normal normalin dışında bir etimiz var. Her şeyimiz böyle ki, e, kendimiz, çoğu şeyi kendimiz burada hazırlıyoruz, kendimiz yapıyoruz.
Ya dışarıdan hazır bir şey alınmıyor. Yaprak dönerlerini kendileri takarlar. O yüzden lezzetli.
Yo, yaprak döner ben kendi çalıştığım firmada kendim gidip takıyorum.
Evet. Kendisi takıyor.
Evet, gittiğim firmada, orada çalıştığım firma. Çünkü ben zaten kendim prodüksiyoncuyum.
Hı hı. Çok güzel.
Yani bayağıdır yani o işin içinde olduğum için etin hangisinin daha lezzetli olduğunu hepsini e, bil, biliyorum yani.
Hı hı.
Onun için ona göre özel bir et taktırdık. Zaten birazdan oraya da doğru gidince görürüz daha da.
Güzel. Hem yerken de çekeceğiz.
Aynen, aynen.
Gerçekten lezzetliydi. Ben yedim sağ olsun, dün beraber iftarımızı açma fırsatı oldu. Sağ olsun. Yani yüzde yüz helal etimiz.
Aynen. E, evet, etimiz hepsi halal.
Değil mi? O zaman Avrupa Yolcuları Özurfa'da devam ediyor.
<laughs> Devam ediyor.
Kendinize iyi bakın. Şimdi biz fırına geçiyoruz.
Aynen.
Katmerimiz pişe dursun, biz de selamlarımızı iletelim. Değil mi Osman Bey? Evet, şimdi sizi dinliyorum.
Aynen. Kime selam, babam gile selam söyleyeyim.
Buradan Urfa'ya selamlar, Bozova'ya, babaya, ama ismini de söyle.
Urfa'ya, Bozo'ya. Aynen, bütün Urfa. Aynen. Ömer Satan.
Ömer Satan.
Evet.
Ba- anne?
Öveş Satan.
Evet, kız kardeş, kardeş, Antep'te de kardeşleri var.
Hepsi, hepsine selam. Aynen, hepsine selam gönderiyoruz. Bütün Urfa'ya, Antep'e, özellikle Bozova'ya selam gönderiyoruz. Kargılı köyüne.
Buradan Bozova'ya kucak dolusu selamlar. Kendinize iyi bakın. Özurfa'da kalın. Avrupa Yolcuları devam ediyor.
Hepsi bu işte. Birini çok sevdim, sana benzerdi. Yanımdayken bile özlemlerimdi. Varlığımın gayesi, yaşama nedeni. Bana onu hatırlattın, hepsi bu işte. Bir zaman sevmiştim sen gibisin. Git.
Evet, yine ben, yine ben, yine ben. Merhabalar tekrardan.
Geldiniz, sağ olasın. Allah razı olsun. Tekrar hoş geldiniz. Buyurun.
Çok güzel. Her gittiğim yerde arkada biraz yiyorum. Böyle kameraya da bakın keserken. Bir ben kesebilir miyim? Bir kes, bir keseceğim.
Kesebilirsiniz ama elinize dikkat edin.
Right. İnce kesiyorum değil mi?
Oo, süper.
Allah Allah. Antep Spor. Çok teşekkür ederim. Her yerde yiyorum ben, ne yapayım? Evet Osman Bey, şimdi nereye geçiyoruz? Katmer yapımına geçiyoruz.
Aynen katmer.
Artık geçelim. Sabahtan beri katmer diyorum.
Bak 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 ne diyor bak.
Evet.
Ne diyor?
Yıllardır biz bir döneri kesiyoruz.
Ya ustası, ustası çünkü.
Vay, ben de yeni kestim.
Aynen. Bak, bak.
Çok güzel. Elinize kolunuza sağlık diyorum.
kırk yıldır burada aslan gibi, kırk yıldır gibi bu mekanda Bu dönerin en ustasının en ustası.
Ha.
Aynen değil mi?
Aynen kesiyor zaten.
Elinize kolunuza sağlık o zaman.
Öz Urfa demek kalite demek.
Aynen.
Kalite demek Öz Urfa demek.
Aynen.
Avrupa Yolcuları Ramazan ve Cuma kardeşimizin, Osman kardeşimizin, ablamızın bu güzel organizasyonuyla devam ediyor diyelim. Maşallah ablamız ne güzel yapmış bunu ya. Vallahi billahi helal olsun ablaya. Helal olsun yakışıklıya.
Hanım teyzemizin ellerinden.
Evet.
Yüzde yüz yerli ve ev yapımı.
Ne güzel ya. Sen yiyor musun burada ablanın yaptığını? Bomba gibi değil mi?
Tabii tabii. Aynen.
Helal olsun.
Belli zaten, söylemeye gerek yok. Gör, görünüyor zaten.
Evet. Ona kaçamak bir bakışma neler aç. Kaç kişilik bu?
Üç kişilik efendim.
Maşallah.
Evet.
Biberler var, etler var, pilav var.
Tabii.
Her şey var, lezzet var.
Evet.
Her şey burada. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Ne güzel kızıyla gelmiş buraya, iftara gelmiş. Bak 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 bana bak bakayım bak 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 bak.
Çekiniyor.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkürler.
Nasıl bizim öz Urfa'mız nasıl?
Harika. Burayı çok seviyorum.
Sen nerelisin?
Ben Muşluyum, Vartoluyum.
Muş. Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir. Selam söyle Muş'a.
Selam söylüyorum.
Haydi bakalım.
Efendim şöyle buyurun. Öz Urfa'dan karışık. Üç kişilik afiyet olsun efendim.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Evet sayın seyirciler, işte sevgili Osman abimiz bize özel. Ben de biberleri üzerine şekilledim. Şimdi Bahar Hanım'a vereceğim, acı biber tatsın. Şeyma Hanım'a. Ondan sonra o bizim güzel Osman abimiz Mustafa'ya Habibi nerelisin?
Burdur.
Burdur'da karpuz satar. Hep beraber Mustafa diyor. Mustafa diyoruz. Bir, iki, üç, dört. Burdur'da karpuz satar.
Mustafa.
Karpuz satar. <laughs> Allah Allah. Gece banofta yatar.
Mustafa.
Beş kuruşum yok dersin.
Mustafa.
Viskiye kola katar. Ama şimdi Ramazan değil tabii. Mustafa.
Evet.
Ya.
Evet.
Afiyet olsun. Var mı öyle bir şey? Banofta götürürüz.
Yok öyle bir şey yok. Yok yok.
Evet efendim. Bu güzel lezzeti hep beraber tadacağız.
Gel, gel.
Bahar Hanım gelmiş ta Hollandalardan.
Aynen. Oradan da
Artık gitmeyeceğim diyor, yandık. <laughs> Evet.
Ta, aynen.
Ama bu kebabı yedikten sonra zaten gitmesin daha iyi.
Bence de gitmez. <laughs> Bu kebabı yiyen gitmez.
Güzel kebap. Nasıl lezzet?
Vallahi nefis.
Böyle nefis işte bu, bu baba yapıyor bunları.
Çok güzel, nefis. Vallahi <laughs> elinize sağlık.
Evet Kübra, Aslan Kübra. Kübra bir diyeceğin var mı?
Her şey çok lezzetli. Osman Bey'e de Ramazan Bey'e de çok teşekkür ederiz. Her Berlin'e geldiğimizde tek adresimiz burası olacaktır.
Evet. Alkışlayalım efendim Osman Bey hep beraber.
Özurfa'dan selamlar.
Ramazan, Osman, hepsini. Şevin, Kübra, Bahar, Yunus ve de T G R T.
Aynen ve T G R T.
Gel hadi gel ortaya, beraber oynamaya. Bugün bizim günümüz, düğünümüz şen ola. Gel hadi gel ortaya, beraber oynamaya. Bugün bizim günümüz, düğün.
Kalitesini dünyaya duyuran evinizin misafiri lider marka Schäfer Avrupa yolcularını sundu.
İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğü.